Evet arkadaşlar, bu bölümde Gumroad'a üye olacağız. Soldaki seçeneklerden kendimize uygun olan hangisi ise onu seçelim ya da evet arkadaşlar, Gumroad'a girdik. Şimdi ürünümüzü girmeye görelim. Product kısmına tıklıyoruz ve buradan New Product diyoruz ve ürünümüzü seçiyoruz. Bizimki e-book, e-kitap. E-kitabımızın ismini bulmak için ben hatırlayamıyorum maalesef. ChatGPT'ye açıyoruz ve ChatGPT'den kitabımızın ismini keseceğiz. Paranın Yolculuğu, Bütçe ve Tasarruf Hikayeleri. İsmi tam böyle değildi sanki ama olsun. Bunu yaptık. İsmini girdik. Altına da fiyatına giriyoruz. Benim hesabım İsviçre olduğu için frank olarak girdim. İçerikleri şimdi yavaş yavaş gireceğiz. Ne diyelim buraya? ChatGPT'ye soralım. Bu kitap için Gumroad'da yayınlamak üzere bana tanıtım yazısı. Evet, değil mi? Tanıtım yazısı olsun ki insanlar bunun ne olduğunu görmüş olsunlar. Evet, ChatGPT bana hızlıca bu yazıyı emojili bir şekilde, güzel bir şekilde oluşturuyor. Bunu da hızlıca keselim yukarıdan. Evet, burası bizim kitabımızla ilgili yerler. Bunu aldık. Bu bölüme yapıştırdık. Evet, fena olmadı sanki. Şimdi bir tane bununla ilgili bir tasarım yapalım. Bu tasarımı da biraz önceki yaptığımız gibi Canva'dan yapacağız. Şimdi Canva'ya girdik. Masa üstümüzdeki Canva programına. Daha önceki yaptığımız şeyleri hatırlarsanız. Evet, oradaki isteyen özellik neydi arkadaşlar? 1280'e 720 idi. Bunu buraya girdik ve bize böyle bir tasarım oluşturdu. Canva diyorlar bu şeye de. Hani bu board'a mı diyelim, işte resim kağıdına mı diyelim, ne derseniz. Buradan biz kitapla ilgili bir şeyler bulabiliriz. Kitap tasarımı olduğu için. Biz sade bir şey olması her zaman daha çok işimize yarayabilir. Bu olabilir belki. Evet, biraz değiştirebiliriz. Başka birkaç tane daha seçebiliriz. Tabii pro içerikleri kaldırırsak iyi olur. Çünkü biz pro bir şey istemiyoruz. Ne istiyoruz? Sade bir şey istiyoruz. Sade ve pro olmayan, yani ücretsiz olan bir şey yapabiliriz. Ya da evet, e-book en güzeli. Hem kitabımızın da mantığına uygun. Sonuçta bizim kitabımız e-book. Normal şey değil. Evet, şimdi burayı da daha, bu da güzel, evet. Bu da olabilir. Arkadaşlar, Canva'da beğendiğiniz şey hangisi ise onu oluşturabilirsiniz. Kitabımızın resmini koyalım. Çünkü bizim kitabımızın bir hazır kapağı vardı. Bunu da yükleme kısmından Canva'dan yapıyoruz.
Şimdi arka planını ya da mock-up'ını, mock-up diye arkadaşlar hani o hazır şablonlar diyorlar. Bizim kitabımız da e-kitap olduğu için bunu bir tabletin içine yüklüyoruz. Evet, mock-up'tan da tableti, işte bilgisayarı, diğer ev yaşamı, giyim, ne isterseniz aklınıza gelen ne varsa reklam tarzı şeyler de olabilir. Bence bu biraz daha iyi oldu. Bir tabletin içinde bizim kitabımızın kapağı gözüküyor. E-kitap reklamı olması için mantıklı bir alan mı? Mantıklı bir alan. Evet, şimdi kitabımızın ismini yine buradan keselim. Buraya yapıştıralım. Yapıştırdık. Tüh, yanlış oldu. Hemen keselim. Yukarıda başlık kısmını yapıştıralım. Evet. Bunu hafifçe biraz kaydıralım yukarı. Evet, burası daha iyi oldu. Şimdi puntosunu birazcık, evet, değiştirelim. Evet, kitabımızın ismi, tam ismi böyleydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış hatırlıyorsam da çok oraya takılmayın. Kendi tasarımımızda yaparız. Evet, bu reklam insanların kitabı almasını yönlendireceği için böyle bir şey yaptık. Hani satın almasını istiyoruz. Ve buraya ne yazalım? Şimdi al. Evet, alfabem İngiliz şey açık olduğu için ya da klavyemde sıkıntı olduğu için böyle oldu. Evet, bir sonraki yerden ekrandaki renklerin uyumlu olanı seçelim. Bizim yüklediğimiz fotoğraftan otomatik renkleri seçebiliriz. Pardon. Bu daha iyi oldu sanki. Sanki hepsi aynı şeymiş gibi. PNG yaptık çünkü bizim fotoğrafımızın en iyi görünüleceği arkadaşlar JPG ya da PNG. PNG daha güzel bir format. Bunu kullanabilirsiniz kendi içeriklerinizde. Evet, bu indire dursun. Bunu hemen, evet, kapak diye ismini değiştirelim. Sonra bulmakta zorluk yaşamayalım. Girdik arkadaşlar Gumroad'a. Upload diyelim. Computer Files diyelim cover'ı nereden yükleyeceğimizi, tasarımınızı. Evet, indirilenlerden kapağımızı bulalım. Yükledik. O yükleye duruyor. Evet, yüklüyor. Yükledi. Sağ tarafta da preview diyor. Bu tasarımımızın nasıl olduğunu da görüyoruz. Yani fena değil. Daha güzel olabilir mi? Olabilir. Evet. Açıklama kısmını görüyorsunuz. Bayağı güzel. Evet. Buradaki ismini değiştirelim. Kitabımız ismi neydi? Bireysel Paranın Yolculuğu, Bütçe ve Tasarruf'tu. Evet. Daha güzel oldu. Evet. Şimdi kapağımızla kitabımızın başlığı uyumlu hale geldi. Evet arkadaşlar, bir sonraki İçeriğimizi yükleyelim. Thumbnail diyor. Bu kare format, yani liste üzerinde gösterirken böyle gösterecek bizi. Buradaki özel boyutu yine seçelim. 600 genişliğe, 600 yükseklik. Evet, biraz Instagram gönderisine benzedi sanki. Bu arkadaşlar bizim şeyimize çıkacak. Normal listelerde gösterirken bizim kitabımızı böyle gösterecek. Bu fena değil sanki. Rengi de bizim kitabımızın rengine uygun. Evet, yazarlık ismimizi buraya yazabiliriz. Kitabımızın bir önce yaptığımız gibi görseli seçip buradan ayarladan, evet burası değil sanki. Evet, burası değildi. Biraz küçültebilir miyiz? Ona bakmaya çalışıyorum ama çok yapabildim mi? Olmadı sanki. Evet, resim silindi. Resme, evet, resmi küçük koymamız lazım. Evet, küçük koyduk. Evet, mockup yapacağız yine. Yani tablet görünümünde yapacağız. Çünkü e-kitap deyince aklıma benim daha çok tablet geliyor. Tabii telefonda diyebilirsiniz. Evet. Bu şahıs bizim kitabımızı tutsun, tanıtımını yapsın. Daha güzel oldu gibi düşünüyorum. Evet, bunu arkaya gönderelim. Kitabımızı da, evet, kitabımızın ismini de buraya yazarız. Daha güzel olur. Biraz bu arka plandaki grafiği ya da yazı yerini biraz taşırsak daha güzel olur. Evet, oraya bölüm bize gereksiz. Satın alma için bu metni kopyalayabiliriz. Yani sonuçta insanlara satın almaları için ya da bir şey söylememiz gerekiyor. Bu biraz büyük oldu. Taştı buradan. Onu buraya yapıştıralım. Daha iyi olacak sanki. Evet. Biraz daha iyi oldu. Bir tık daha iyi oldu. Ama kitabımızın ismi bir yerde yok. Buradaki resimden yola çıkarak yine aynı rengi seçtik. Evet, biraz soluk bir renk ama resimle aynı, logomuzla aynı. Boş içerikleri silelim. Yazarlık ismimizi, İsviçreli Yusuf ismini buraya aşağı getirelim. Daha iyi olacağını, daha iyi olduğunu düşünüyorum. Evet, bunu da indirelim. Sade ve dikkat çekici bir kapak oldu. Küçük kapak oldu. Listelerde gösterirken Gumroad bizi böyle gösterecek. Bu anlamda bize bir içerik oldu. Computer file diyoruz. İndirdiğimiz içerik neredeydi? Evet, küçük dediğimiz için böyle. Yine PNG kaydettik arkadaşlar. JPG'ye göre bir tık daha iyi. Sen kendisi Canva'da da bunu söylüyor. Evet. İnsanlar yandaki tuşta ne görsün arkadaşlar?
Evet, ChatGPT'ye gidelim. Bu kitabımızın özetini yazalım. Çünkü biraz sonra Gumroad'a yükleyeceğiz. Bunu da burada ChatGPT ile yazmış olduk hızlıca. Evet, bunu kopyalayalım özet kısmına. Summary diyorsan burada görüyoruz. Şu sağ tarafta bunu görmüş oldu. Alt satıra kaydırırsak daha güzel olur.